Aa Bekir altmış diyor. Hale bak yirmi dört diyor.
Çalmadım di baba söv. Yapabilen varsa bir yerde gelsin, bekliyorum her zaman, her saatte. Devam devam devam. Gelip gidip hep.
Cem abi hoş geldin. Hoş bulduk abi. Ayakkabıları alayım mı? Vallahi burada çalarlar. Vallahi sıkıntılı bölge. Olur.
Burası Bağcılar, cehennem. Ta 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 vazgeçmem. Bütün o rapçi.
Abi kolay gelsin. Ne zaman kalk?
Sakın maganda olayı bir tek ülkemizde var zannetmeyin. Bakar mısınız çocuğa? Televizyon Türkiye. Ben de Türk'üm abi.
We can make it if we try.
Тігдік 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 шабамын. Байдың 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 қызын аламын.
Lan.
Hayrola hazırlanmışsın, nereye gidiyoruz?
Kızların yanına gideceğiz değil mi?
Gitmesek mi ya?
Olur gitmek.
Evde PES oynarız.
Ha.
Gidelim mi? O kadar da hazırlanmışsın ama.
Gideceksin söylesen de ya.
Gitmeyelim ya.
Çözümse belli kirli sokaklar. Hadi bakalım lan.
Siktir.
Kravat boğazını sıkacak bir ara. Bunun
Hareketi kes.
Buyur abi yirmi lira versen yeter.
Aşkım ne yapıyorsun?
Ha, aşkım şey, sen şimdi hani işe gideceksin ya, sana yemek hazırlıyorum.
Aşkım niye zahmet ediyorsun ya? Dışarıdan yerdik.
Yok aşkım öyle olur mu? Sen paranı boşuna harcama. Aa, terbiyesizleşme.
Aşkım benim ya, canım karım benim ya.
Şey aşkım, ayaklarını da alabilir miyim?
Adamın korumasına bak kanka ya. Vücudu bana benziyor ama.
Oh shit!
Lan ne oluyor? Yapma. Yapma. Az siktir. Ah lan kanka lan.
Роскомздрав не запретит.
Ayıp ya. O ne lan? Oy.
Gece yine canım canım uçuyor herkes heyecanlı, acele etmiyor kimse, çıkmak yok, kapı kapalı.
Bir kere ben Recep İvedik değilim. Benim adım Şahan Gökbakar.
Bak yine gel.
Recep İvedik karakteri benim kaleme aldığım hayali bir karakter. Yaşamıyor. Gerçek hayatta yok.
Oha ne diyor? Chat ne diyor ya? Ah lan kanka lan.
Nigga wanna see me.
Bak. O ne Onurcan? Ya kanka bu ne ya? Kanka bu ne bu ne bu kanka bu? Bu ne ya? Allah'ım. Ya sen niye beni öyle çekiyorsun kanka? Yakışıklı çekseydin bizi be.
Figure on the hand, I feel like a coat when I sit on demand. When I lift both doors and I hit on the gas, then zoom, zoom, get out the fast lane.
Bugün çok sağlam maçlar var. Bahsimi kime koyacağımı bilmiyorum ama. Sizce kime koymalıyım?
Bana koy. Lütfen bana koy.
<laughs>
Ne yapalım, ölümlü dünya.
Ölümlü dünya.
Ölen de ölünmüyor yenge. Evet. Ölen de ölünmüyor. Ama iyi adamdı.
Çok iyi.
Rahmetli kaç yaşındaydı yenge?
otuz bir.
Ready? Look!
O siktir.
Wow!
Lan!
Ablacığım şu kasaya bakar mısın artık? Sabahtan beri sıradayım bak, bir tane ekmek aldım, saat kaç oldu? Allah'a kafana vuracağım ekmeği.
Hey, daha da nasılsınız? Ben geldim diye mi kısıldınız? Bugün özel mi toplantımız? Cenazem mi var, ışıl ışılsınız?
Kenan onuncu ay teşekkür ederim canım. İyiyim eyvallah.
Vida loca, high as a cat, never sober.
Oy.
Free up my bro,
Vay.
If you ever see me in a Rolls Royce, a private plane, a six or seven star hotel, living my life to the fullest, don't hate on me. Don't get jealous of me, 'cause I work my ass off to get it. Everything about my life and career, I've earned it. Ain't nobody gave me shit. Nobody handed me nothing. If you want it, go get it.